Hoppa.
Çektim.
Aha gene attı.
Çıktı.
Çıktı.
Sezgin abi.
Ne oldu lan? Motor çıkardı.
Çıktık.
Oradan aşağı inin hadi.
Korkuyorum.
<laughs>
Ben varım.
Mevlüt abi uçurumdan aşağı bakıyor. <laughs> Yükseklik korku var. Kenara gel.
Heh yavrum benim. Başkana bak yalan.
Ne yaptın bu oğlum ya?
Tutun lan beni.
Kaldır kaldır kaldır. Oha. Oha. Çok iyi. Aha motor gitti arkadaşlar. Dur dur. Aha. Arkadaşlar bir arkadaş daha düştü maalesef. Eyvah ayaklar gitti.